Ozan, ne oldu, neyin var?
Yok bir şeyim Selin.
Sanki biraz kızgın gibisin de.
Yok bir şeyim.
Yanlış bir şey mi yaptım?
Kolye nerede Selin? Hani şu sonsuza dek saklayacağın kolye?
Ee, şu anda yanımda değil, başka bir yerde ama düşündüğün gibi değil, açıklayabilirim.
Gerek yok. Ben anlayacağımı anladım.
Ozan?
Günaydın arkadaşlar. Oturun.
Bak Zübeydeciğim, benden sana bir tavsiye.
Buyurun.
Şimdi çalışmak güzel şey tabii, çalış ama çok da kaptırma kendini.
Kaptırma derken?
Bu yaşlarda evlendin evlendin. Yaş otuz otuz beş oldu mu ortalıkta evlenecek adam bulamazsın. Hepsini kapmış oluyorlar.
Ay ne diyorsun Seval Hanım? Ciddi misiniz?
Gezmelik tozmalık ararsan sürüsüne bereket var. Evlen.